Konuğumuz Bora Duran. İlk sorusuyla başlıyoruz o zaman. En sevdiğiniz renk hangisi?
En sevdiğim renk yeşil ve mavi.
Yemek yapar mısın?
Yemek yaparım. Çok da severim yemek yapmayı.
Mesela hangi yemeği en güzel yaptığınızı söylerler?
Yani böyle eve gelen misafir falan birileri olduğu zaman et yemekleri yapmayı tercih ediyorum. Balık yaparım, et yaparım. O tarz şeyleri keyif güzel yaparım.
Sabah uyandığın zaman seni ne motive eder?
Müzik. Müzik. Ben hemen uyanır uyanmaz açarım. Öyle güzel, hemen enerjimi yükseltecek. Kıpır kıpır tekrar bizi hayata neden geldiğimizi anlatacak melodileri dinleyerek güne genelde evet.
Hı hı. Genelde öğleden sonra mı uyanırsın?
<laughs> Genelde öyle. Çünkü sabaha karşı da yatıyorum. Yani bu iyi olduğu için aslında değiştirmek istediğim de bir düzen. Ama bakalım ne zaman değişecek. Şu an için öyle yani.
Yoğun konser maratonları bitince herhalde.
5-6 yatış. Konser, stüdyo, kendi çalışmalarım. Sen bir düzene sokuyorsun mesela, hadi 2'yi en azından gece 2'yi 3'ü geçirmeyeyim diyorsun. Bir düzene giriyorsun ama sonra bir tempo başlıyor. Tekrar o düzen bozuluyor. Tekrar o bedbaht düzene tekrar geçiyorsun.
Peki uzun bir yoldasın, araba kullanıyorsun ve motorun su kaynattı. İlk kimi ararsın?
<laughs> Vallahi bir oradaki otoyol şeyini ararım yani yol yardımı ararım yani kimi arayayım yani Google'dan hemen bakaraktan yapılabilecek sıralamaya göre hareket ederim.
Yol yardım. Peki ilk kazandığın parayla ne aldın?
<clears throat> İlk kazandığım parayla ne aldım? İnan hatırlamıyorum. Yemiş de olabilirim bir şey almadan direkt yani öyle. Çünkü ilk kazandığım para bir kafede gitar çalıp böyle işte ufak tefek bir şeylerdi.
Harçlık olarak.
Harçlık olarak bir şeyler almıştım. Onda da yemek falan yemiş arkadaşlarla kafede, aynı kafede harcamışımdır herhalde.
Akşamında bitmiştir o.
Tabii tabii öyledir.
Peki 90'lardan olabilir, yabancı bir şarkı olabilir ya da sevdiğin, dinlediğin bir şarkı.
Ha.
Keşke bunu ben söyleseydim, ilk benim olsaydı dediğin var mı böyle aklında?
Ya bu o kadar çok var ki yani o kıskanılabilecek şarkı. Yani onunla ilgili bir tane söylemem mümkün değil. Yani hani Fikret Kızıloğlu'nun bir sürü şarkısı, ne bileyim işte Cem Karaca'nın, Bülent Ortaçgil'in. Ama Bülent Ortaçgil'in mesela söyleyeyim bir tane şarkısına gerçekten hatta hoca albüm çıktığında şey demiştim yani gidip kitabınız hayırlı olsun hocam demiştim yani. Çünkü kitap gibi bir albüm yapmış.
Niteliğinde.
İstediğini Yap diye bir şarkı var Bülent Ortaçgil'in. Dinlemesini de tavsiye ederim herkese. Çok Kısa yani bu cevap o olsun yani.
Hı hı. Sahnedesin, şarkı söylerken sözünü unuttun, ne yaparsın?
Evet. <laughs> Yani böyle bir olabiliyor bazen gerçekten yani.
Vokaller mi yetişiyor, ne yapıyor?
Vokal de eğer yani o an belki benim kendi tek başına söylemem gerektiği yerse, yani vokal de o an orada değilse bir delalemp olabiliyor yani. Ama o kadar saniyelik bir şey ki yani onu bir daha kayıtta ancak dinlersen duyabilirsin. O an seyirci bile onun farkına varamayabilir.
Anında yok edersin.
Tabii.
Peki sahnede bilmediğin ya da hiç aşina olmadığın bir şarkı istendiğinde nasıl kıvırırsın?
Hı hı. Bilmiyoruz bunu. Başka bir şey çalalım. Yani kıvırma demeyelim buna da. Yani <laughs> sizin için başka bir şey çalalım şeklinde gidiyordu barlarda. Şu an zaten hani konser modlarında çaldığımız için şenliklerde, üniversite, festival gibi yerlerde belirli bir akışımız var. Çıkıyoruz, bam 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 gidiyoruz yani. O sırada ama Gülsenin tenin diye bağıran oluyor falan.
Diye arkadan bir çığlık.
Yani bekleyin arkadaşlar, çalacağız, çalacağız diyoruz.
Repertuarda var.
Ha, sakin, bekleyin. Öyle olduğu zaman hemen Fikret Kızılok cover'ı yapmıştım ben. Her gecenin sabahı, her şeyin bir zamanı.
Var diye.
Evet diyorum ve sonra devam ediyorum akışa.
Peki Bora Duran'ın kitabı yazıldı. Adı ne olur? Geldiler sordular.
<clears throat> Güzel soruymuş. <laughs> Bilemem şimdi, bu kadar büyük soru için düşünmem lazım. Ona yani bir sonraki programda cevap vereyim.
Peki onu beklemeye alalım.
<laughs> Evet.
Filmin çekildiği fragmanda hangi şarkı çalar?
Benim filmim çekildi. Fragmanda hangi şarkı çalar? Oo, bilmem hiç yani o zaman yapacağım şarkı çalar bence. Yani filme göre bir şarkı, bir filme göre bir şarkı yaparım.
Son yaptığın şarkı mı?
Son yaptığım başkan çalmaz yani herhalde. Filmimde bütün hayatımı anlatacak biyografik bir filmse. Ama bilmiyorum, insan belki çalar.
Hı hı.
Yani.
Çok teşekkür ederim.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.